Üns oldu zikrullah, bana üns oldu zikrullah. Allah Allah.
Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde yaşayan Kaytancı ailesi felç durumundaki oğullarını her gün evin önündeki dik merdivenlerden zorlukla çıkartıyor. beş yıl önce eşiyle birlikte yaptığı kaza sonucu felç kalan ve eşini kazada kaybeden yirmi sekiz yaşındaki Ahmet Kaytancı, annesi ve babasının çabalarıyla hayatta tutunuyor. Tekerlekli sandalyeye mahkum olan Ahmet Kaytancı ailesiyle birlikte Yunus Emre Belediyesi'nin Ramazan etkinliğine katıldı. Yunus Emre Belediye Başkanı Mehmet Çerçi, gecede tekerlekli sandalye ile etkinlikleri izleyen Ahmet Kaytancı'yı fark ederek Ahmet hakkında anne ve babasından bilgi aldı. Kaytancı ailesi oğullarını her gün dik merdivenlerden tekerlekli sandalyeleriyle birlikte dışarı çıkarttıklarını ve büyük zorluklar çektiklerini söyledi. Başkan Çerçi ise aileye sorunlarını çözmeleri noktasında söz verdi.
Allah'a yalvar, hak yara, yalvar kul Allah'a yalvar.